Evet arkadaşlar, şimdi son uygulamamıza geçiyoruz. E, nem, sıcaklık ve ışık değerlerini aldığımız simülasyonu inceleyeceğiz. Öncelikle bir tane simülasyon açalım. Buradan mode ekleyecek, eklememiz gerekiyor. Önce server'ı ben direkt ekleyeyim. Bir tane server şu anlık yeterli. Daha sonrasında bu kodu güncellememiz gerekiyor. Burada Zafer hocamızın verdiği föyde bu değişiklikler e, bulunmakta. Öncelikle bazı kütüphaneleri kullanmamız gerekiyor bu sensör için. E, sensör için e, kullanılacak kütüphaneler burada belirtilmiş. E, bunu sadece e, kütüphaneler kısmına kopyalamamız, kopyalayıp yapıştırmamız yeterli olacaktır. Onu da kod üzerinden göstereyim. Evet. Şuraya aynı kodu kopyalayıp yapıştırırsak sensör kütüphanesini kullanabiliriz. Daha sonra e, sensörlerin aktif edilmesi için e, belirtilen kod ise burada bulunmaktadır. E, bunu da aynı şekilde koda dönmemiz gerekiyor. E, gelelim. Evet, bu kodu da kopyalamamız gereken yer e, process thread'in içinde bir bir client process'in olduğu yer. Aynı şekilde e, bu kodu da buraya kopyalıyoruz. E, butonun sensörü, yine ışığın sensörü ve nemin sensörünü bu şekilde aktif ediyoruz. Daha sonra son olarak burada e, tanımlanmış send paket e, paketlerini kopyalamamız gerekecek. Aynı şekilde sadece bu kodu e, buffer'ın altına yapıştırmamız gerekiyor. Burada send paket altındaki buffer'ın altına bu kodu yapıştırdığımız zaman çalışması gerekiyor. Ancak e, bazı değerleri güncellememiz gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde föyde belirtilmiş. Mesela ışık e, sensörü ve sıcaklık sensörünü değer, değerlerine e, dönüşüm yapmamız gerekiyor. Ve burada da belirtilmiş. Yalnız yapmamız gereken şu kodları oraya kopyalamamız. Yine gösterelim. Burada aynı şekilde light P ve temperature değerlerini güncelledik. Burada light S'yi kullanmıyoruz. Aslında kapatabiliriz. Kapatalım. Daha sonrasında bunu simülasyonumuza ekleyeceğiz. Modes'tan Sky Mode, yine client diyelim buna.
Kodumuzun ismi application nokta c'ydi. Ve bu application nokta c'yi kopyaladık. Compile ettik. Create'den oluşturduk. Ee, bu move'u eklemeden önce bir şey daha belirtmem gerekecek. Ee, burada buffer'ın e, boyutu föyde verilen, pardon, kodun içerisinde verilen otuzdu. Ancak e, burada aşağıda gönderdiğim Evet, şurada gönderdiğim mesaj Hello World mesajı, e, bu otuzun üzerinde bir de fazla fazla bir değer olduğu için buffer'ı güncellemem gerekiyor. Burada buffer'ın boyutu max payload length olarak belirtilmiş. Sadece bunu güncellemem gerekecek. otuz iken bunu iki yüz elli beş yapmam gerekecek. Kaydettim. Evet, kapatıp tekrar ekleyelim. Client iki olarak ekleyebiliriz. Bir tane şu anlık bizim için yeterli. Sonrasında simülasyonumuzu çalıştıralım. Burada görmemiz gerekiyor ki görüyoruz. Speed limit'i de değiştirelim. Evet, burada gördüğümüz gibi temperature yirmi dört derece, nem dört bin yüz altmış ve ışık değeri ise kırk beş olmakta. Bu şekilde simülasyonumuzu tamamlamış olduk.